Büyük milletimiz iyi akşamlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri Afrin'i
Cinderes'teki sıcak çatışmalar buradan
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yani Gazi
Şu anda bizim de hissettiğimiz
Ulusal Kanal ekranlarından merhaba. P K K'nın kampları Pençe Harekatı kapsamında vuruldu. Terör örgütüne ait sığınak ve barınaklar yok edildi. Etkisiz hale getirilen P K K'lı sayısı kırk dokuz oldu. Irak'ın kuzeyi Hakurk'ta başarıyla devam eden Pençe Harekatı ile ilgili Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Bölgede tespit edilen P K K'lı teröristlere ait hedefler F on altılar tarafından vuruldu. Sığınak, barınak ve mühimmat depoları hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. yirmi yedi Mayıs'tan bu yana etkisiz hale getirilen P K K'lı sayısı da kırk dokuza yükseldi. Arazi aramalarında üç ve beş kilogramlık amonyum nitrat ana imha hattına bağlı fünye ve kablo tespit edildi. Tuzaklar imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı görevi başındaki askerlerin yer aldığı bir videoyla Babalar Günü'nü kutladı. Videoda Deniz, Hava ve Kara Kuvvetleri Komutanlıklarına bağlı görev başındaki askerlerin görüntüleri yer aldı.
Başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.
Milli Savunma Bakanlığı Babalar Günü için video yayınladı.
Kırmızı bir, su üstü asimetrik mayın sarı iki, gen at iki.
En güzel duygularımızın bir parçası, varoluşumuzun nedeni babalarımızın bu anlamlı günde Babalar Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Sosyal medya hesabından paylaşılan videoda farklı birimlerde görev yapan çok sayıda asker Babalar Günü'nü kutladı.
Tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.
Başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.
Başta şehit ve gazi babaları olmak üzere cefakar toprakların fedakar babalarının Babalar Günü kutlu olsun!
Başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutlarım.
Sınır hattında görev yapan askerler de açtıkları dev Türk bayrağıyla mesaj gönderdi.
Başardığımızda elde ettiğimiz her şeyde sizlerin payı vardır. Başta şehit ve gazi babalar olmak üzere bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Asya'nın liderleri Tacikistan'da buluştu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan düzenlenen zirvede konuştu. Erdoğan, bir terör örgütü eliyle diğerini yok etme politikalarının varacağı yer daha fazla zulümdür diyerek Amerika, Amerika'ya mesaj gönderdi. Gündeminde Kudüs ve Modern İpek Yolu da vardı. Erdoğan, Tacikistan ziyareti öncesi ise Adana Mutabakatı vurgusu yaptı.
Asya'nın liderleri bir araya geldi. Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı beşinci Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi Tacikistan'da düzenlendi. Başkent Duşanbe'de oturum ve ikili görüşmeler yapıldı. Çektirilen aile fotoğrafıyla birlik mesajı verildi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Asyalı liderlere hitap etti. Gündeminde Suriye, Kudüs ve İpek Yolu vardı.
Modern İpek Yolu'nun yeniden inşasını destekliyoruz. Kafkasya ve Orta Asya'yı aşarak Çin'e kadar ulaşan Hazar geçişli Doğu-Batı ortak koridor girişimimiz bu yaklaşımımızın en somut örneğidir.
Erdoğan Kudüs konusunda oldu bittilere izin verilmeyeceğini vurguladı.
Kudüs'te yeni oldu bittiler oluşturma gayretlerini reddediyoruz. Tüm ülkeleri Birleşmiş Milletler kararlarına, Kudüs'ün tarihi ve hukuki statüsüne saygı göstermeye davet ediyoruz.
Zirvede bölgesel ve küresel gelişmeler konuşuldu. Erdoğan, Asya'dan Amerika'ya mesaj gönderdi. Tırlar dolusu silahla P K K P Y D'yi destekleyen Washington yönetimini uyardı.
Bir terör örgütü eliyle diğerini yok etme politikalarının varacağı yer daha fazla kan, daha fazla işgal, daha fazla zulüm ve gözyaşıdır. Suriye sahası maalesef bu acı hakikatin ispatı olmuştur.
Suriye temasları öncesinde de gündemindeydi Erdoğan'ın. Havalimanında yaptığı açıklamada İdlib'deki gelişmeleri değerlendirdi. Adana mutabakatına vurgu yaptı.
Suriye'de yaşayan kardeşlerimiz Türkiye gelsin diyor. Ve ayrıca biz bir de Adana mutabakatını bir kenara koyamayız ve o mutabakat çerçevesi içerisinde de bu bölgeyi karıştıran terör örgütlerine karşı bu mücadelemizde kararlılıkla sürdürüyoruz, sürdüreceğiz.
Asya'da İşbirliği Zirvesi'nde ikili görüşmeler de yapıldı. Oturumun ardından Erdoğan, Tacikistan, Rusya, İran ve Çin devlet başkanlarıyla birebir toplantılar düzenledi.
Bu ara sık sık bir araya geleceğiz zaten.
Tayyip Erdoğan'ın Amerika'nın yaptırımlarla hedef aldığı İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile baş başa görüşmesinde samimi pozlar verildi.
Muhtarlarla bir araya gelen M H P lideri Devlet Bahçeli sert açıklamalar yaptı. Hedefinde Amerika ve NATO vardı. Bahçeli, Türkiye'nin NATO üyeliği başta olmak üzere tek taraflı işleyen uluslararası bütün bağlantıların sorgulanması gerektiğini söyledi.
A B D Türkiye'nin sinir uçlarıyla oynamaktadır.
Seçim çalışmaları için muhtarlarla bir araya gelen M H P lideri sert sözlerle Amerika ve NATO'yu eleştirdi.
Ortaya koyduğu siyasi tercihinden dolayı yaptırım tehdidiyle kuşatmaya alma niyeti düşmancadır. Stratejik ortaklığın infazı, müttefiklik hukukunun yoğun bakıma sokulmasıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, NATO'nun işlevini yitirdiğini ve Amerika'ya hizmet ettiğini söyledi.
NATO üye devletlerinin güvenlik mülahazaları çerçevesinde eşit hak ve sorumluluklarıyla inşa ve ihya edilmiştir. NATO, A B D'nin arka bahçesi, demir yumruğu, oyuncağı, keyfi olarak onu alıp bunu atacağı küresel bir organizasyon değildir.
Bahçeli, Türkiye'nin NATO üyeliğini sorgulamasının doğru olacağını açıkladı.
Türkiye, NATO üyeliği başta olmak üzere tek taraflı işleyen uluslararası nitelikli tüm bağ ve bağlantılarını derhal sorgulamalı, bağımlılık ve tutsaklık yaratan bütün oluşumlara diyaloğunu kesmelidir. A B D'nin hesabı varsa Türkiye'nin de vardır.
M H P Genel Başkanı sözü S dört yüz tartışmalarına getirdi. Bahçeli, A B D'nin Türkiye'nin iç meselesine karışamayacağını vurguladı.
Küresel dayatmalar milli varlığımızı hedef alıyor. A B D'de yaşanan S dört yüz anlaşmazlığı derinleşirken günden güne boyut değiştiriyor. Müttefiklik hukuku ne yazık ki tahrip edile edile kırılma noktasına kadar gelmiş bulunuyor. Kimden hangi silahı alacağımızın kararını yalnızca ve yegane olarak biz veririz.
Amerika'nın Türkiye'yi tehdit eden mektubu da Bahçeli'nin gündemindeydi.
Bu meşhum ve melun mektuba verilecek en kalıcı ve kararlı cevap, buruşturup iadeli taahhütlü gerisin geriye göndermektir.
Ankara-Washington gerginliğinde S dört yüz kararlılığını koruyan hükümete güçlü bir destekte Türkiye Barolar Birliği'nden geldi. Ulusal kanala özel açıklamalar yapan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, tek kutuplu dünyanın geride kaldığını söyledi. Bir devletin dayatmayla her şeyi alabileceği bir dünyada değiliz diyen Feyzioğlu, S dört yüzün Türkiye'ye çeşitli saldırıların vesilesi olarak görüldüğüne dikkat çekti.
Türkiye'nin hava savunmasına ihtiyacı vardır. E, hava kalkanına ihtiyacı vardır.
Hukukçulardan hükümete S dört yüz desteği geldi.
Sorun Türkiye'den ziyade şu anda e, ben dayatmayla istediğim sonucu alırım diye e, düşünen ama bu düşüncesini e, tek kutuplu dünyaya şekillendirmiş A B D'nin yaklaşımıdır diye e, görüyorum.
Türkiye ile A B D arasında yaşanan S dört yüz gerilimi kamuoyunda Washington'a tepkiyi yükseltti.
A B D yetkililerinden gelen e, iki mektup var bir Türk vatandaşı olarak. İkisinin de üslubunu gayet yadırgadığımı, fevkalade rahatsız edici bulduğumu söylemek zorundayım.
Son olarak A B D Savunma Bakanlığı'ndan gelen yaptırım tehdidi içeren mektupsa dikkatleri hükümetin atacağı adımlara çevirdi.
Türkiye'nin üslubunca ve devlet adabına uygun e, cevap vereceğini düşünüyorum.
İki ülke arasında gerginlik sürerken Türkiye Barolar Birliği'nden hükümete güçlü bir destek geldi.
Uygun e, cevap vereceğini düşünüyorum.
Ulusal Kanal'a özel açıklamalar yapan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Profesör Doktor Metin Feyzioğlu dünyadaki yeni düzene dikkat çekti.
Önce e, kimse kimseyi tehdit etmesin. E, kimse kimseyi tehdit etmesin. Dünya artık bir zamanlar olduğu gibi e, tek kutuplu bir devletin dayatmayla her şeyi alabileceği bir dünya değil.
Feyzioğlu, A B D'nin S dört yüz üzerinden hedefine de değindi.
S dört yüz meselesi e, bir tarafça Türkiye'ye e, çeşitli saldırıların e, ve sıkıştırmaların vesilesi olarak görülmekte.
Metin Feyzioğlu, A B D'nin dayatmalarına karşı da milli birlik mesajı verdi.
Biz başka konularda biz başka konularda dünyanın başka ülkelerine vesile vermeyelim. Türkiye'nin demokrasisini sağlam tutalım, hukuk devletini güçlendirelim ve Türkiye'yi seksen iki milyon milli bir bilinçle bir arada tutalım. Bu şekilde Türkiye'ye hiç kimse hiçbir şey dayatamaz o zaman.
Üniversiteye giriş sınavında yaklaşık iki buçuk milyon öğrenci ter döktü. Sınavın ilk oturumu sona erdi. İlk oturum olan temel yeterlilik testi yüz otuz beş dakika sürdü. Sınavın alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi yarın yapılacak.
Üniversiteye giriş için ilk adım olan Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu yapıldı. yüz seksen sekiz sınav merkezinde uygulanan ve ilk oturum olan temel yeterlilik testinde yaklaşık iki buçuk milyon öğrenci ter döktü. yüz otuz beş dakika süren sınavda Türkçe testinde kırk, sosyal bilimlerde yirmi, matematik testinde kırk, fizikten, kimyadan ve biyolojiden de yirmi soru soruldu. beş milyon adet kitapçığın basıldığı sınavda altı yüz doksan iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz kişi görev aldı. Sınava geç kalan öğrenciler sınav binasına alınmadı. Sınavın ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi A Y T ve üçüncü oturumu olan yabancı dil testi Y D T yarın yapılacak.
İstanbul Bağcılar'da bulunan İstoç Ticaret Merkezi'ndeki bir iş yerinde yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Yangın ekiplerin yaklaşık iki saat süren müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Etrafı saran dumanlar korkuttu. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına hem yerden hem de havadan müdahale etti. İstanbul Bağcılar'da bulunan İstoç Ticaret Merkezi'ndeki bir iş yerinde yangın çıktı. Hırdavat, hediyelik eşya ve züccaciye gibi ürünler satan iş yerinde sabah saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan yangın kısa sürede büyüdü. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri yerden ve merdiven yardımıyla havadan yangına müdahale etti. Yangın ekiplerin yaklaşık iki saat süren müdahalesiyle kontrol altına alındı. İş yerinde hasar oluştu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bültenimizin sonuna geldik. Saat on sekiz otuzda ana haber bülteninde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.